Sevgili izleyenler, Aksu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. 6 Şubat programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta 6 Şubat programımızda Kapıçam Mezarlığı'ndayız. Yaşanılan asrın felaketi 6 Şubat depremlerinde 3 torununu Hayrullah Mahallesi Kirişçi Apartmanı'nda kaybeden Ayşe Çam ablamızın yaşamış olduğu o zorlu hikayeyi kendisinden dinleyeceğiz. 6 Şubat programımız başlıyor.
Ben Ayşe Çevik. Ben zaten gece yarısına kadar uyumadıydım. Çamaşır, ben dükkanımız vardı, çamaşırı serdim, ne ettim. Ondan sonra eşim korkarak, bağırarak kalktı. Oğlan beni uyandırdı. Oğlan dedi hırkız geliyor. Hırkız geliyor deyince oğlum hırkız gelmiyor, deprem var. Yanımızda da somun fırını vardı, uçtu. O zamana kadar kalktık gittik. Bizim balkonumuz neyimiz gittiydi. Biz kiradaydık ama. Oğlum telefonun ışığını yak, ben telefonumu alayım çıkalım ablana ulaşalım dedim. Ablasını aradım, ablası cevap vermedi. Çok aradım, aç kızım beni kalp krizi geçirttirme dedim. 3 kere yolumu değiştirdim. Geri Kanlıdere'den yol buldum, oraya gidiyordum. Kız kardeşime dedim ki neredesin bacım dedim, meydanlıktayım. Bacım sen dükkana gel, dükkanda küçük tüpü yak, bir çay koy çocukları alayım geleyim dedim. Vardım ki kızın evi uçmuş. Bağırdım, çağırdım, kimse yok. Bir tane bir adam var. Fabrikadan gelmiş, çocuklarını o da kaybetmiş, eşini kaybetmiş. Ondan sonra bir adam daha geldi. Dedim ki abi ne olur bu benim çelik kapım. Bana derman ver, benim çocuğum bana bağışla, öbürleri hasta. Bunu bana bağışlasın dedim. Geri ondan sonra baktım kayınbabası geldi. Yavrum diye çağırdı. Eşimi belediyenin parkına saldım. Oğlumu top sahasına saldım. Top sahası yakınıydı. Dedim oğlum çocukların ismiyle ablayanın ismini ver. Belki kaçtılar bizim gibi dedim. Baktım onlar cevap getirmedi. Dedim ki oğlum ablayanın arabası nerede? Anne burada. Arabanın altına. Arabanın altından eğildim. Hayriye Mustafa Kerim diye çağırdım. O Hayriye cevap verdi ki anne ben mutfaktayım diye. Yaşıyor, yaşıyor diye kaç kere bağırdım. Ondan sonra adam dedi ki ne oldu abla? Kızım yaşıyor mutfak diyemiş. Bacım geldi, sarıldım. Mutfak, mutfak burada değil abla. Arka tarafa geç. Arka tarafa geçtim.
Dizlerimin bağı çizildi, bacım yukarı çıktı. Ben çıkamadım. Tutarak vardım, kızımın sesini duydum. Çocuklar nerede anne dedim. O da dedi ki anne çocuklar yatak odasında, kız benim yanımda dedi. Cevap nasıl? Uyudu kızım dedi. Ben kendini bekledim. Çocuklar çıkmadı. Mersin'den kaynı geldi. Rıfat Uğur Çam, Emirhan Çam, yeğenim geldi. Osmaniye'den o kayınbabası, kalktım. Bunlar delalat oldu. Bir adam da daha vardı. Çelik kapım diye sarıldı. Deyince adam dedi ki çıkartacağım abla, sesini duyuyoruz dedi. Çıkarttılar saat 8.30'da. Aldım Kahramanmaraş Hastanesi'ne, üniversite. Oraya vardım, yalvarıyorum, filmleri çektiriyorum, okumuşluğum yok. Kimse yok. Filmlerini çektiriyorum. Anne ayaklarım ağrıyor dedi. Kızım ayaklarında bir şey yok. Sade yüzünde var. Çok şükür dedim. Ama çocuklardan cevap alamıyorum. Ciğerim yanıyor, alamıyorum. Gene ondan sonra dedim ki umudu kesmedim. Bir doktor geldi dedi ki abla sen burada kaybedersin. Kendi imkanları izine kızın götür. Büyük kayınını aradım. Rıfat kurban olayım ne olur. Çocuklardan cevap alamıyorum. Kızımı bana bağışla ne olur dedim, yalvardım. Kalktım. Kızımı bana bağışla deyince geldi kayını. Mersin'e götürdük. Oğlum ne olur yola çıktık. Oğlum ne olur kurtar beni. Kurtar dedim. Ambulanslar geliyor. Oğlum ambulansın arkasına geç dedim. Mersin'e götürdük. Daha cevapları alamadım çocukların. Kızımı yatırdım yoğun bakımda. Ben askeriye gittim. Baktım bir tane Gaziantep'li hemşire dedi ki burada öldürürsün kızını. Uzaklara göndereceğim. Ben dedim ki nasıl gideyim, benim kimsem yok ki. O da dedi ki kendi imkanları izinden sen git, kızın ambulansına gönderirim. Hayır ben o zaman kızım yanımda ölsün, ben gönderemem. Tamam abla, ben seni de bindireceğim ambulansa, gideceksin. Daha gittik. <clears throat> 11.30'da bindim. Şeye gittim. Isparta'ya. Isparta'ya şeye varınca, Konya varınca bir mesaj geldi ki Mettem Hastanesi. Mettem neresi dedim. Mettem özel hastane. Özel hastane deyince ben oraya kaldıramam, ben fakirim dedim. O zamana kadar dedi ki devlet kapısını açtı abla. Sen devlete sığındın dedi. 3 tane torunum gitti. Keşke ben öleydim. Çocuğumu bana bağışladı ama torunumu bana bağışlamadı. Bir şey istemiyorum. Onlar gelmez. Ben gideceğim oraya. Allah şefaatinden geri koymasın beni. Yürüyerek gittim. 4'ü 40 geçe kızımın yanındaydım ben. Beklemiyordum ablam. Ben böyle olacağını bileydim, çadırda eğlenirdim.
Saatte kimse yoktu, ben kaçtı sandım. Bizim gibi kaçtı sandım. Eşimi saldım, oğlumu saldım. Baktım ben, oğlan geldi, yok anne dedi. O zaman arabanın altından kendimi verdim kendime. Kızım, Hayriye, Mustafa Kerim diye. Zaten Aliş'in sesi çıkmıyordu. Hayriye diye çağırınca anne ben mutfaktayım dedi. Allah'tan umut kesilmez.
Aynen, siz ümidinizi kesmediniz.
Allah'tan umut kesilmez. Hiç kesmedim. Vallahi çocuğuma baktım ki kayını neye gelince saat 11.30'da geldi kayını. Kayını geldi, kayınbabası geldi. Allah'tan umut kesilmez. Sesini de dinledik. Kız kardeşim zaten başından inmedi, konuşturdu. Bir adam vardı, iri yarı bir adam vardı. Çelik kapım diye o adama sarılınca çıkartacağım abla dedi. Çıkartacağım seni, umudu kesme dedi. Ama çok bağırdılar. Çok çok aşırı derece bağıran vardı. Bakımsızlıktan öldü orada. Bakımsızlıktan öldü. Ablam 11.30'da başladı. Öğlen depreminde biraz gittiler. Ondan sonra gene mücadele ettiler. 8.30'da bıraktı. Akşam 8.30'da çıkarttılar. Akşam 8.30'da. Çocuklardan umut alamadım. Hastanede kimse yok. Eşim rahatsız, oğlanı rahatsız, hastane kapısına gelmiyor. Kız kardeşim telefon ediyor, şarj makinesi yok. Diyorum ki bacım, Allah'tan umut kesilmez, film çektiriyorum. Ne çektiriyorum? Benim okumuşluğum yok. Bir Suriyeli yardım etti bana. Ölen ölmüş, zaten üniversitede ölen ölmüş. Yoğun bakım attılar bizi. Bunu baktım sallanıyor, hemşirelerle doktor kaçtı. Nereye gidiyorsunuz dedim. Can güvenliğimiz yok. O zaman indirin dedim. Benim kızımı da indirin. Arabanın böyle durdum. Kapıya yakın. Yakın durdum. Kimse yok.
Kayınını çağırdım. Geri ikinci günü kayınıyla Mersin'e götürdük. Mersin'de yoğun bakımda attık. Doktor beni uyandırdı. Burada o kalırsa her hasta geliyor. Buradan kaldır. Kaldır dedi. Başka yere gönder. Mersin'den de oraya götürdük. Allah işlerini rast getirsin. Mettem Hastanesi'nde sağ olsun hem doktorlar hem vatandaşları çok iyilerdi. Mersin'de bir böyle meydanlık vardı. Kızım yoğun bakımda, askeriyede kaldım ben. Gittim ağladım. Kapıdan geçen demiş ki ya orada bir bayan ağlıyor. Asker geldi. Git ablam derdim çok. Git ablam derdim çok. Torunlarım ölmüş dedim. Kıza yansıtmadım. Kıza demedim. Hastaneye vardım. Telefonlarımı kapattım ben. Kimseye bilgi verdirmedim. Biri başın sağ olsun, biri geçmiş olsun diye verdirmedim. Hastanede hemşirelere, başhekime dedim ki benim çocuğuma bağlantı kurarsanız biri baş sağlığı diler, kalp krizinden gider. Sebebi siz olmayın. Bana ulaşsınlar. Bana ulaşsınlar dedim. Ben çocuğuma demedik. Sonradan duyurduk. Hiç yoksa bir ay sonra duyurduk. Zaten biri melade. Ablam bu benim canımdı. Bu. Bunu okutsaydım dünya benim olurdu. Bu da melade. Bu da benim canımdı. Son damlama kadar verirdim. Bu üçü de ciğerimidi. Bu da zilif saçlımıydı. Bunun şiiri var. Ali benim meleğimdi. Mustafa'm da direğimdi. Elif'im de neşemidi. Kurban olsun nene sana. Şimdi Gaziantep'e göçtüm. Ayda bir kere geliyorum. Gelemiyorum, çalışıyorum da fabrikada çalışıyorum. Ne yapayım? Onlar gelmez, biz gidecek. İnşallah şeyden mahrum eylemesin. Daha 3 gün evvel rüyamda gördüm. Nene beni unuttun mu dedi. Oğlan. Yapacak bir şey yok ablam. Allah geleceği getirtmesin. Beterin beteri var. Bugünümüze şükür. Gene şükür ki çocuklarımın amcaları çıkartmış. Sağ olsunlar. Mezarları belli. Yapacak bir şey yok. Gene mezarına sarılıyorum. Kızım sağ. Bu benim canım, malım, mülküm hepsi bu.
Dert çok ablam. Bir şey edemiyorum. Okumuşluğum yok, çarem yok. Ne derdi, ben derdi, başsavcı olacağım derdi. Öğretmen tuttum çocuğuma. Notları güzel geldi. Oğlum başsavcı olursan beni gali almazsın dedim. Nene hepsini ayağa kaldırırım sen gelirken derdi. Nasıl ayağa kaldırırım derdim, kaldırırım derdi. Şimdi kalksa da nene sen yanıma yat dese yatarım. Ablam hayalimize gene girmezdi bu. Girmezdi. Evlerimize çivi sokmazdık, kıymazdık. Yeri gelince bir eşyamıza kıymazdık. Cenab-ı Allah ciğerlerimizi almayaydı, alaydı onları. Her şey gelir ablam. Eşya da gelir, mal da gelir, mülk de gelir. Ama ciğerlerimiz gelmiyor. Gelmiyor ciğerlerimiz. Bak eşyanın yerine eşya gelir. Paranın yerine para gelir. Yara iyi olur, krem çalarsın iyi olur, ilaç yutarsın iyi olur. Ama ciğerlerim gelmiyor. Ancak buna dua etmeliyiz. Başka bir şey etmeli değilim, dua. Onlar dua da değil, melek onlar. Uçtu gitti, şehittir onlar. Ama Mustafa Kerim'im derdi. Nene ben şehit olacağım derdi. Akıllı ol ha derdim. Ben şehit olacağım derdi. Zaten bu benim neşemidi kız. Bu da beni hiç sevmezdi ama ben severdim. Alişim sevmezdi beni. Melekti. Bana gülüyorlar, nenem ne diyorsa diyor şimdi. Ne yapayım ablam? Sen bana söyle. Allah ele ya düşürmesin, bunlara mahrem eylemesin. Bunu unutturacak vermesin. Baksana mis gibi kokuyor çiçeklerim. Torunlarım kokuyor, bunlar kokmuyor. Kızımın yanına gittim, şimdi seninle de gideceğim abisi. Kızımın yanına da gideceğim.
İkisinin defni buraya gerçekleşti sanırsam.
Evet, kız da ileride. Kız ilk günü çıktı, annesini çıkartmışlar amcası. Hemen kızı da çıkartmışlar. Annesi çok sordu beni. Anne çocuklarımdan haber, anne çocuk. Annem dedim kurban olayım. Çocuklar ben bilmiyorum. Kaynın sana ne dedi dedim. Çocuklar bizde dedi. Tamam o zaman dedim. Halbuki demedim. Çocukların ölüsünü duydum ben.
Gece yarısı da olsa bir istediler mi bizden azabı çekmeyeyim diye bir zaten meladı. Birini de çok seviyordum. Çok seviyordum, dediklerini hepsini yerine getirmek istiyordum. Yerine getirmek istiyordum. Birini aldım mı birine de vicdan azabı çekmeyeyim diye. Eziyet etmesinler birbirine diyerek. Zaten ortancıl benim canımıydı dedim ya. Canımıydı. Öteki de meladı. Bu da neşemidi. Bunu görünce neşeleniyordum. O da Allah kurban olduğum Allah her şeyimi affeylesin diye melek bir şey diyemiyordum. Bana eziyet de etse, yastık da basardı bana öl diye. Ben niye derdim? Elleme karışmayın derdim. Öl derdi bana, öl. Ben de derdim ki, oğlum niye öldürücün? Ama Mustafa'dan çekinirdi. Abi yapma neneme derdi. Yapma derdi. Çekinirdi çocuk. Oğlum derdim, sen olmasan derdim ben öldürür bu. Ben varım nene derdi. Ben de derdim ki oğlum ben senin arkandayım, sen de benim arkamda olacaksın derdim. Allah'ım Cenab-ı Allah yalnız koydu. İnşallah öbür yanımda yalnız koymaz beni. He. Ben güveniyorum çocuklarıma. Yediği ekmeği unutmaz inşallah. Beni karşılasın inşallah. Elif kızdı, hareketliydi maşallah. Kapıdan girer girmez nene sana kafe yapayım mı derdi. Yok kızım dedim, yapayım yapayım derdi. Bazı benimle atışırdı. Bazı şey derdi. Çok süslüydü. Bir yere gidecek olduk mu hemen süslenirdi, giyinirdi, kuşanırdı, gezerdi. Arkadaşı gile gitti, kapıyı çalardı. Arkadaşı kapıyı çalmadım, beni koymuyorlar derdi. Oğlum koymasınlar gel derdim. Yok nene derdi, ben arkadaşım gile gideyim. Arkadaşı da geldi mi her şeyini kendine verirdi. Kalbinde bir şey yoktu daha yavrum küçüğüydü. Ama çok pratik bir çocuğuydu. Aşırı derece pratikti. O gün işte annesini çağırınca, annesini çağırdı, Elif yanımda dedi. Kızım nasıl durumu dedim, uyudu herhalde dedi. 2 kere çıktım kızımın yanına ben. Ama teyzesi başından, kayınbabası başından gitmedi. Kayınbabası orada otel vardı. Çağırdılar, benim yeğenlerim çağırdı ki teyze deprem oluyor, otel uçacak. Benim ciğerlerim orada, ben de ölsem ne olacak dedim. Kayınbabası da dedi, çocuklarım burada. O kayınbabası yaşlıydı ama canı kendine yoktu, ciğerlerim diye bana bağırdı. Kızımı kızı gibi sevdi. Kızı yoktu, kızı gibi sevdi. Kayınları da öyle. Mersin'den kayını gelmeseydi benim kızım ölürdü. Sabaha kalsaydı ölürdü.
Sabaha kalmadı. 8.30'da çıkarttılar. Ben alır almaz götürdüm işte. Çocuğun ölüsünü göstermediler. Önce şeye götürdüler. Kızımı çıkarttılar. Ondan sonra küçük kayını çıkartmış çocuğu. Takside aşkım derdi. Amcasına aşkım. Aşkımı ben götüreceğim, defnedeceğim demiş. Takside yatmışlar, sabahına getirmişler. Bize demediler. 3 gün sonra haberim oldu ama deliye döndüm. Kızım yanımda da ölüyor. Ona mücadele ettim. Aşağıda ağladım, yukarı çıktım. Kızıma prensesim ne diyorsun diye. Çok şükür her vardıkça dedim kızım. Kurban olduğum Allah bize gene sağlık. Sağlık. Senin canın sağ, çocuklarımın canı sağ. 11 eli öldü. 11 eli öldü. Bakıyor. Ama kızıma demiyorum ki 3 tane ciğerin senin gitti demiyorum. Niye demiyorum? Kızım yıprar diye. Anne Elif'in haberi var mı? Elif uyuyordu. Ay Elif öldü yanımda. Hayır. Sağ. Anne kaynımda aradın mı? Suriye'ye gitmiş diyorum. Halbuki ne arama ne sorma. Çocuklar öldü nereden bulacağım? Orada yalan söylüyorum. Bazısı ağlıyorum ki geri yalan söyledim kızıma ben ne diyeyim diye. Oradalar diyor ki bu yalan olmaz. Sen affeder Allah. Kızın yıpramasın diyerek söylüyorum. Hastaneye varıyorum. Hastanede telefonlarımı kapatıyorum. Niye kapatıyorum? Anne telefonunu bir dakika ver hele diyor bana. Cana geldikten sonra. Annem telefon yasağmış yukarı almıyorlar diyorum. Halbuki telefonum kapalı cebimde. Kızıma bağlantı verdirmedim ben. Biri başsağlığıydılar. Biri geçmiş olsun diye. Annesine ulaşsın diyorum. Hemşireleri ararmış. Sakın dedim hemşirelere. Sakın demeyin. Burada deyin ama yattığını annesinden cevap alın biz diyemek. Ama hemşireler de sağ olsun, doktorlar da sağ olsun. Bizi telefonsuz da koymadılar. İki tarafta. Ne ana tarafı ne baba tarafı telefonsuz koymadılar. Oranın, Isparta'nın yardımı çok oldu. Ha, bize sevgiyle ayağa kaldırdılar. Gitme dediler. Ev açak dediler. Hayır dedim, çocuklarımın ölüsü orada. Biz vatanımızı terkleyemek. Çocuğumu dirilttim, getirdim. Benim de Allah'ın. Ben çobanıyım bu kızımın. O da çocukların çobanıydı ama Allah aldı ne yapalım.
Allah aldı. Yapacak bir şey yok. Bütün şehitlerimize mekanları cennet olsun. Sahiplerine sabır versin. Hastalara şifa versin. Kapı bekletmesin. Yapacak bir şey yok. Bunlar gelmez, biz gideceğiz. Şefaatlerinden mahrum eylemesin bizi. Torunlarım benim elimden tutsun. Bunlar şehittir. Annesinin, bizim, bunlar zaten 75 kişiye sülalede 75 kişiyi cehennem kapısından alacakmış. Ama içinde biz var mıyız, yok muyuz? Onu da Allah bilir.
Sevgili izleyenler, 6 Şubat programımızın bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Bu hafta 6 Şubat programımızda yaşanılan asrın felaketinde 3 torununu kaybeden Ayşe Çam ablamızın yaşamış olduğu o zorlu hikayeyi kendisinden dinledik. Haftaya farklı bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.